Hepinize merhabalar arkadaşlar. Dediğim gibi iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nı tekrardan kurmuştum. Ve şimdi Senegal Hollanda maçı ve maç başlıyor arkadaşlar. Hadi bakalım, maç başladı. Şimdi Senegal mi Hollanda mı? Senegal direklerden dönen toplar. Neler oluyor vallahi, çok heyecanlı bence bana göre. Evet, bir sıfır Hollanda öne geçti. Evet arkadaşlar, bir sıfır Hollanda önde. Hop, Senegal az kalsın atıyordu. Hop, olmadı. Hop, Senegal, Senegal iki bir yaptı. iki iki Senegal'den geri dönüş. Şöyle olmadı arkadaşlar. Ah, olmadı. Evet, yine olmadı. Evet arkadaşlar. Yoksa iki iki mi bitecek? iki iki ve ve hayır. Oy, direkt direkt ikisi de direğe takılıyor arkadaşlar. Ve maç iki iki sona eriyor arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye.